Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft'la karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber bir arkadaşımızın Survivor'ındayız gördüğünüz gibi. Sesini niye kısmışım ben Minecraft'ın? Hep şu tarafta herhalde, orada gördüm çocukları. Birisi madende. Hop karardı. Hop. Arkadaşlar tuhaf şeyler oluyor oyunda. Köy mü lan ora? Köy bulduk arkadaşlar. Hatta biz bulmamışız. Onlar köy yapmış. Ama Burak kafayı yiyor. Hı. Mavi Baba 3. Ne? Mam Baba 35. Kim var lan? Oyun sahibi Mehmet Ali. Özgür. Aga demir kazma, demir kayış 4, obsidyen 2 kek. Eğme. Ne dediklerini anlamadım. Meşale koydu. Kim dediler? Ben de tim yazdım. Ne yapayım çocuğum ya? Siktir, kim vurdu? Arkadaşlar birisi vurdu.
Beyaz ekran, siyah ekran, hiç ekran gözükmez. Tam beyaz. Ekran gözükmez.
Arkadaşlar anlamadım. Vurmaya başladı birden çocuk bize. Hakikaten anlamadım oğlum. Ne yapıyorsun kanka? Arkadaşlar chest bomboş. Bu almıştır. Kesin bu almıştır. Tamam atma aga. Ya, aga nerede?
Diye bir şey yazdım. Arkadaşlar dinliyor, bakıyorlar mı hiç bilmiyorum. Belki video çektiğimi bilmiyorlardır. Kesinlikle bilmiyorlardır. Kardeş bana da bir şey verir misin? Kardeş. Aa, göğsüme kılıç saplıyor. Olamaz. Arkadaşlar kafayı bu tarafa döndürdü bu sefer de. Hayır, göğsüme kılıç saplıyor. Al. Mavi baba. Mavi baba. Mavi baba. Senin adın nasıl? Arkadaşlar çok iğrenç bir adı var ya. Hoppala. Hoppa. Arkadaşlar nereye gidiyorlar bunlar böyle? Bende yok lak. Bende yok lak valla. Arkadaşlar o zaman dışarı çıkalım. Bunlara kapıyı örtelim. Kum kum. Arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Böyle kum kazalım. Arkadaşlar tuhaf bir isim. Bir isim ne ya? Tuhaf bir skini var adamın. Adam hakikaten tuhaf. Kardeşim ben burada kaldım ama. Onlar tuzak yapıyor, ben burada kalıyorum. İşe bak. Tamam, bunlar burada kalsın. Demir. Gelsin sana gel. Aga vurma. Arkadaşlar bu arada videoyu 10 dakika yapacağım. Güzel olur inşallah. Beğenmeyi, yorum atmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Bunlar size bağlı. Allah çıkamadım. O.
Bir şey yazdı da. Ne oluyor lan içeride? Dur bakalım kardeşim. Arkadaşlar server'dan attı. Bu videonun da sonuna gelelim o zaman. Hepinize